Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Gateio borsasına para yatırırken, çekerken kullanabileceğiniz birkaç ufak nüans bahsedeceğim. Bu nüanslar ne işimize yarayacak? Mesela arkadaşlar Gate.io'da USDT, dolar yani çekmek istediğimiz zaman veya herhangi bir coin'i çekmek istediğimiz zaman işte en az 50 dolarlık, en az 40 dolarlık, en az 60 dolarlık gibi çekebilirsiniz gibi şeyler geliyor. Bunların üstesinden nasıl gelebileceğinizden bahsedeceğim. Buraya nasıl en ucuz yollu para transferi yapabileceksiniz, bundan bahsedeceğim. İsterseniz para transferinden başlayalım. İlk önce Gate.io'ya para yatırırken herhangi bir borsada da Gate.io'ya para yatırırken arkadaşlar, misal Binance olsun. Buradan withdraw diyelim. Buradan yatıracağımız coin arkadaşlar, yani Gate.io'ya göndereceğimiz coin'i USDT, işte ne bileyim BNB, bunların yerine işte Algorand, XLM, TRX bu gibi coinleri gönderirsek arkadaşlar daha ucuz maliyetli göndereceğiz. Örneğin TRX'i ele alalım. TRX'in gönderirken ağımızı Tron TRC20 ağını seçtikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi minimum 2 TRX diyor. Minimum 2 adet TRX'imizi gönderebileceğiz arkadaşlar. Network fee'miz de 1 TRX diyor. TRX'in fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, TRX'in fiyatı 0.06 cent. Yani ödeyeceğiniz fee 50 kuruş bile olmayacaktır arkadaşlar. Minimum 2 TRX'de burada gördüğünüz gibi istediğiniz miktarlarda coin'i gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gate.io borsasına Algorand da aynı şekilde. Algorand'ı da göstereyim size. Herhangi bir borsaya gönderirken kullanabilirsiniz Algorand'ı. Gördüğünüz gibi Algorand'da da minimum 10 adet Algorand diyor. Tanesi 86 cent olduğuna göre 10 tanesi 9 dolar gibi bir meblağ yapıyor. Minimum 9 dolar gönderebilirsiniz. Gönderirken de gördüğünüz gibi yine düşük bir miktar fee ödeyeceksiniz arkadaşlar. 0.01 algo diyor. Yani 0.08 cent gibi bir ücret ödeyeceksiniz. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çekerken ise bunları yapmak için unutmayın. Önce giriyorsunuz. Algorand alıyorsunuz. Algorand gönderiyorsunuz. TRX göndereceksiniz Binance'ten veya herhangi bir borsadan TRX alıp onu göndereceğiz. Şimdi gelelim Gate.io'dan çekme kısmına. Şimdi normal bir Gate.io hesabımızdan diyelim ki Tether çekmek istiyoruz. Çekmek istediğimiz zaman gördüğünüz gibi Hangi ağı seçersek seçelim bize minimum 50 USDT gibi bir ücret sunuyor arkadaşlar. Buradan çekerken de aynı şekilde USDT çekmek yerine diyelim ki Gateio'da paranız var arkadaşlar. Gateio'da paranız varsa ne kadarınız var diyelim ki 35 dolarınız var. 35 dolarınızla gidip TRX alarak arkadaşlar TRX'i buradan çekeceğiz. Bakalım burada TRX'i çekerken ne kadar ödeyeceğiz. Buraya tamam diyoruz arkadaşlar. Tron TRX ağımızın ismi TRC20. Buraya çekmek istediğiniz adresi yapıştırıyorsunuz. Tutarı giriyorsunuz. Minimum 1.1 TRX, yani 1 dolar 2 doları bile rahatlıkla çekebilirsiniz. Bırakın 50 doları. Ödeyeceğiniz fee de gördüğünüz gibi yine aynı oranda, yani 50 kuruş bile sayılmayacak bir fee ödüyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Bir diğer karşılaştığımız sorun ise arkadaşlar para çekerken para çekme dediğimizde mesela herhangi bir coin'i çekeceğimiz zaman TRX'e gelelim yine. Herhangi bir coin'i çekeceğimiz zaman bu kısımları doldurduktan sonra yolla dediğimizde cebimize, cep telefonu numaramıza kod gelmiyor arkadaşlar. Veyahut da Gmail'e gelmiyor. Böyle sorunlar yaşanıyor. Bu gibi sorunlarda da uygulamadan çekmek yerine arkadaşlar Gateio'nun internet sitesine giderek aynı şeyimizle aynı ne diyelim Gmail ve şifrenizle giriş yaparak oradan cüzdan kısmına tıklayarak oradan çekim işleminizi yaparsanız kodunuz gelecektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Eminim işinize yarayacaktır. Görüşmek üzere.